Ya şunun güzelliğine bir bak ya. Şunun bir güzelliğine bak ya. Mükemmel bir şey. <clears throat> Keşke içerideyken de biraz sağ sol yapabilsek ama yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yurt dışında da çok fazla ben araştırma yaptım. Car X Street'te çok fazla böyle level kasma, ne bileyim para kasma ile alakalı çok fazla böyle video yok. Ben de birkaç gündür oynuyorum. Gördüğünüz üzere elimdeki mal bu. Yani. Yani online'a bağlandığımızda da çok fazla insan olmuyor. Olsa da çok fazla yabancı var. Yine olsa da pingi görüyorsunuz. Yani bu internetin kalitesi ne kadar iyi olursa olsun bu şekilde yani. Bu şekilde bu değişmiyor. Bunlar galiba güncellemeyle falan düzeltilecek. İnşallah. Neyse ben şimdilik online'dan çıkıyorum. Çünkü hızlı level kasma olayında ben bir de manuel kullanıyorum. Şöyle beşe atalım yavaş yavaş. üçe atalım, dörde atalım, beşe atalım. Çok fazla mikrofonu bastırmasın arabanın sesi. Level kasma olayında yani şu gördüğünüz otobanda bir de level atlamışız. Ben biraz önce gazlamıştım çünkü. Oo, Supra açılmış, çok güzel. Oynanır. Şu gördüğünüz otobanda ben genelde buradan başlıyorum. Otobandan şöyle şu şekilde şuralardan şuradan. Bunun için çok fazla güçlü de bir arabanız olmasına gerek yok. Şuradan sol. Şöyle. Ondan sonra şuradan böyle. Neyse kısacası gazlamanız gerekiyor. Yani gazlamanız gerekiyor. Ben ara ara da büyük ihtimalle hızlandırırım videoda. Şimdi şöyle yapalım. Terse gidiyoruz şimdi. Şuradan dönelim. Artık arabalara mı makas atarsınız? X'i arttırabilmek için. <clears throat> Yoksa gazlamayı seviyorsunuzdur. Gazlar mısınız? Bilemiyorum.
Ama araç ne kadar hızlı giderse, arabaların yanından ne kadar yakın geçerseniz, sürekli de top speed artarsa yukarıdaki gibi puan sürekli artıyor. Önemli olan bu puanı bozmamak. Puanı bozduğunuzda sıfırlanıyor. Bunu bir milyona kadar gitmesi de çok uzun sürüyor. Bu araba, arabanın benzini bittiği için arabanın benzin deposunu büyütmeniz lazım. Biraz böyle bu olayı Traffic Racer gibi olmuş. Sıkıcı. Ama arkadaşlarla online'a girdiğin zaman biraz daha eğlenceli oluyor. Ha, ne yazık ki aktifte kimse yok. Ben de girmedim o yüzden. Ve bir de şş, araçlar falan trafik olunca daha çok puan veriyor. Şimdi ben biraz süreyim. O arada puan kısmını da hızlı hızlı, trafiği de hızlı hızlı geçerim. Zaten daha yeni on beş level olduk. Bakalım o kadar yaptığımız puanla ne kadar level atlayacak. Onu da hızlandırılmış videonun sonunda göstermiş olurum. Da ben büyük ihtimalle burada bir on tur falan atacağım herhalde. Hiç kaza bela bir şey olmazsa. Bir terslik. Çünkü bug'lar var arada. Araçlar falan, trafik bir anda insanın üstüne kırıyor. Hadi bakalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Evet, neredeyse bir on dakikadır gazlıyoruz. Zaten benzin de görüldüğü üzere <clears throat> bitti. Yani ben depoyu büyüttüğüm halde seksen beş litre deposu var şu an. Dolduralım hatta. Şimdi map'e tıklayalım. on dört level başlamıştık. on dokuz level olduk. Bayağı da çok şey açıldı zaten. Bakayım Evo açılmış mı? Ben Evo istiyordum. Açılmış. Nice. Yapıştırırım artık. Güzel şeyler de açılmış. Güzel de bir para geldi ayrıca. Güzel. Yani bu şekil otobanda gazlayarak hızlı bir şekilde level atlayabiliyoruz. Güzel. Nice. Kendinize bu E otuz altı gibi cici bakın.